Arkadaşlar tekrar merhabalar. Birinci ünite değerlendirme sınavlarındaki 5 numaralı testin soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, burada da 5. testimizdeki 7 sorunun çözümünü birlikte gerçekleştireceğiz. Buyurun, herkese iyi seyirler. Evet, kalemimizi alıyoruz. Evet, 5 numaralı testimizin birinci sorusu. Diyor ki sıcaklıkları TX, TY, TZ olan X, Y, Z odaları arasında bulunan KLM camları buğulanmıştır. Y'de bulunan bir kişi K'nın buğusunu silerken L'nin buğusunu silememektedir. Buna göre TX, TY, TZ arasındaki ilişki nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar bakınız X, Z ve Y gibi 3 farklı ortamım var. 3 farklı ortamı birleştiren K, L, M gibi anlaşılan 3 adet pencere var. Pencerelerimizde cam işte. Ve diyor ki Y odasında bir tane arkadaş bulunuyor. Y odasında bir arkadaş var. Şimdi bakın bu arkadaş K'nın buğusunu silebiliyor. Ya K'nın buğusunu rahatça silebiliyorsa demek ki K camında bu arkadaşımızın bulunduğu tarafta. Şimdi arkadaşlar X ile Y'nin sıcaklıklarını karşılaştırmamız gerekiyor. Kişinin bulunduğu Y ortamında buğulanma gerçekleştiğinden dolayı Y ortamı X ortamına göre daha sıcak diyebiliriz. Yani arkadaşlarım TY TX'ten büyükmüş. Ama Y ortamında bulunan arkadaşımız L camındaki buğuyu silemiyor. Demek ki Z ve Y ortamlarını birleştiren L camındaki buğu Z odasının tarafındadır. Bundan dolayı Z ortamı da Y ortamına göre daha sıcaktır. Yani Z ortamının sıcaklığı da Y'ninkinden büyüktür. Çünkü biliyorsunuz ki buğulanma nedir? Hava içerisinde bulunan gaz taneciklerinin soğuk bir yüzeye çarparak, değil mi? Soğuk bir yüzeye çarparak onun yoğunlaşmasıdır, yoğuşmasıdır. Bundan dolayı da soruda cevap TZ büyük, TY büyük, TX diyoruz. Evet, kolay bir soruymuş. Geçelim. 2 numaralı sorumuz. Su ve yağın içinde KL cisimleriyle buz kalıbı şekildeki gibi dengede kaldığında K ve L cisimlerinin bağlı olduğu iplerde TK ve TL gerilme kuvvetleri oluşuyor. Buna göre buz eridiğinde ip gerilmelerinin değişimi için ne söylenebilir? Şimdi değerli dostlar, şunu herkes biliyor. Hocam bir kabın içerisinde su var. Suyun içerisine bir parça buz atalım. Ama buz su içerisinde tek başına hür ve özgür şekilde duruyor. Kaptaki yüksekliği H.
Şimdi ben bu kap içerisindeki buzu eritirsem kaptaki su yüksekliğinin değişmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yani 10'da 9, 10'a 1 hacmi, daha önceki videolarda buna benzer bir soru çözmüştük. Ama ben soruda ufak bir değişiklik yapayım. Diyelim ki arkadaşlar suyun içerisine atılan buz yukarı doğru bir T kuvvetiyle çekiliyor. Ve o şekilde yüzer konumda. Su, buz. Şimdi siz buzu yukarı yönde belli bir kuvvetle çekerseniz, bunu yukarıdan bir ip bağlamış olabilirsiniz, siz elinizle çekiyor olabilirsiniz vesaire. İster istemez buzu özgür bıraktığınızda 10'da 9'u batar, 10'da 1'i yüzer. 10V hacmindeki buz eriyince 9V hacminde su olur. Artık bu kuralı iyi bildiğimiz için bir kez daha yazmıyorum. Şimdi ben buradan buzu yukarı doğru bir kuvvetle çektiğimde atıyorum ya buzun hocam 7'si batmış, 3'ü yüzüyor gibi dengede kalacak. Ve bundan dolayı buz 7 hacim battığı için suyu başlangıçta 7 hacim kadarını yer değiştirmiş olur. Suya 7 hacim kadar yer değiştirdi. Şimdi bu buzu biz tamamen eritirsek arkadaşlar, bu buz tamamen erirse, hocam buz eridiğinde 9V hacminde su olacak. Biraz önce suya 7V kadarlık yer değiştirmişti. Şimdi eriyince suya 9V kadarlık yer değiştirecek ve ister istemez bu kaptaki su yüksekliği 2V hacmi kadar artış gösterecek. Yani kaptaki su yüksekliği artar yorumunu yapacağız. Bu kuralı da biliyorduk. Bir kez hızlıca hatırlatmak istedim. Şimdi soruya döndüğümüzde bakınız buz su içerisinde tek başına durmuyor. İster istemez buzun bir kısmı da yağın içerisinde. Arkadaşlar yağ da bu buza yukarı yönde bir kaldırma kuvveti uygulayacak mı? Uygulayacak. Yağ da buza bir kaldırma kuvveti uygular. Su da uyguluyor. Yani bu şuna benziyor. Şurada anlattığım ikinci şekle benziyor. Buzu yukarı doğru çeken bir başka kuvvet daha var. Demek ki şu anda buzun suya batan hacmi biraz önce şu ilk şekildeki gibi 9V değil. 9V'den daha küçük. Atıyorum işte ikinci örnekteki gibi 7V olsun. Şimdi 7V'si batmış. Demek ki suya 7V kadar yer değiştirmiş. Ama biraz sonra bu buz eriyince dostlar kaç V hacminde su olacak? 9V. Bundan dolayı bu soruda buz eridiğinde kaptaki su yüksekliği buzun toplam hacminin 2, yani 10V hacimde buz varsa 2V hacminde suyu biraz daha yükseltecek. Yani sonuçta kaptaki su seviyesi ne olacak arkadaşlar? Artış gösterecek. Bakın kaptaki su yüksekliği arttı. Kaptaki su yüksekliği artarsa K cisminin de L cisminin de değerli arkadaşlar batan hacimleri ne oldu? Arttı.
Her iki cismin de suya batan hacmi artıyor. Arkadaşlar batan hacim arttığından dolayı K cismine etki eden kaldırma kuvveti ne olur? Artar. Kaldırma kuvveti artar. K cisminin aşağı doğru olan ağırlığında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Hocam K'nın ağırlığı değişmedi. Yukarı yönlü olan kaldırma kuvveti arttı. Bundan dolayı yukarı doğru olan ip gerilmesinde ne olacaktır değerli arkadaşlar? Bir azalma gözlenecek. L'ye bakarsak, hocam L'nin de suya batan hacmi artmıştı. Bundan dolayı L'ye etki eden yukarı yönlü kaldırma kuvveti artar. Hocam L'nin aşağı doğru olan ağırlığına kimse karışmadı, sabit. Hocam yukarı doğru olan kaldırma kuvveti artıyor. Aşağı doğru olan GL sabit. Demek ki aşağı yönlü olan TL gerilme kuvveti de ne olacak? Artacak. Yani bu soruda arkadaşlar TK gerilme kuvveti azalırken TL gerilme kuvveti artar. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olur. Bu sorudaki espri buz eridiğinde kaptaki suyun yükselip yükselmemesiydi. Yoksa kaldırma kuvveti ip gerilmeleri sizin için kolay diye düşünüyorum. Evet, üçüncü sorumuz. Boyutları aynı olan KLM küpleri şekil 1'deki gibi dengede kaldıklarında ip gerilmeleri 2T ve T oluyor. KLM cisimleri şekil 2'deki gibi eğik düzleme konulduğunda yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla PK, PL, PM bu basınçların büyüklük sıralamasını yapınız. Eyvallah, yapalım. Bakınız arkadaşlar, madem ki bu sistem dengede, M cismini yukarı doğru çeken ip gerilmesi T ise M'nin ağırlığına ben T diyebilirim. Arkadaşlar bu ipteki gerilme kuvveti 2D ve sistem dengede. O zaman K'yı yukarı doğru çeken ip gerilmesi 2T. Bundan dolayı K cisminin ağırlığını da 2T olarak kabul edebilirim. Bakın M'nin ağırlığı T, K'nın ağırlığı 2T. Hemen L cismine bakıyorum. L cismini yukarı doğru çeken ip gerilmesi 2T. Şimdi arkadaşlar L cismi aşağı doğru bir T çekiyor. Yukarı doğru 2T çekiyor. Aşağı doğru bir de L'nin ağırlığı var değil mi? O zaman L cismini aşağı yönde etki eden ağırlık artı T eşittir yukarı doğru 2T. Demek ki L'nin ağırlığı da ne olmak zorunda? T olmak zorunda. Buradan ben şunu görüyorum arkadaşlar. L ile M'nin ağırlığının büyüklüğü birbirine eşit. K'nın ağırlığı ise bunlardan büyük diye bildim. Yani T, T, bununkini de 2T kabul ettik. Şimdi götürüyorum ben bu cisimleri ikinci şekildeki gibi bir eğik düzlem üzerine yerleştiriyorum. Bu eğik düzlem üzerindeki cisimlerin zemin uyguladıkları basınçların büyüklük sıralamasını yapınız demiş. Şimdi arkadaşlar biz daha önceki videolarımızda da gördük. Hocam eğim açısı alfa üzerine konulan bir eğik düzlem üzerine konulan ağırlığı G olan bir cisim. Bunun zemin uyguladığı basıncı nasıl buluyorduk? Arkadaşlar bu cismin tabii ki yer düzlemini etki eden dik kuvvet ağırlığı.
Ama beni basınç konusunda temas yüzeyini etki eden dik kuvveti ilgilendiriyordu. Buradaki dik kuvvetin de G cos alfa olduğunu biliyorum. Hemen şunu hızlıca hatırlayalım. Hocam alfa açısı artarsa kosinüs değeri ne olacak arkadaşlar? Alfa artarsa kosinüs alfa ne oluyor? Azalıyor. Kosinüs alfa azalacağından dolayı hocam eğik düzlemlerde eğim açısı artarsa katı cisimlerin zemine yaptığı basınçlar azalır. Bunu biliyorum. Hemen bu hatırlatmayı yaptıktan sonra sorumuza dönelim. Hocam K ve L dikkat edin aynı eğim açısına sahip olan alfa dedim. Aynı eğim açısına sahip olan eğik düzlem üzerinde dengede duruyor. K'nın ağırlığı 2T idi, L'nin ağırlığı T idi. Bundan dolayı arkadaşlar hangi cismin basıncı daha büyüktür diye sorarsam hocam aynı eğik düzlemde boyutları da aynı vermiş soruda. Boyutları aynı. Hocam ağırlığı büyük olanın basıncı daha büyük. Demek ki K'nın zemine yaptığı basınç L'nin zemine yaptığı basınçtan daha büyük. Buradan fikiriz değil mi? Evet. Şimdi gelelim M'ye bakalım. Hocam L ile M'nin ağırlıkları eşitti. Bunun da ağırlığı T. O zaman burada M ile L'yi kıyaslamam yetecektir. Hocam M'nin eğik düzlemine dikkat edin. M'nin bulunduğu eğik düzlemde ister istemez eğim açısı alfa açısından daha büyük. Ve biz biraz önce ne dedik? Hocam açı artarsa katının zemine yaptığı basınç azalır. Bundan dolayı arkadaşlar M ile L'yi kıyaslayacak olursam hocam ikisinin de ağırlığı TT ama M eğim açısı daha büyük olan bir eğik düzlem üzerinde. Bundan dolayı M'nin basıncı L'ninkinden küçüktür. Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Yani M'nin basıncı L'ninkinden küçüktür dersek işte basınçtan büyüklük sıralaması karşımızda. K büyük, L büyük, M. Nerede değerli dostlar? K, L, M. Doğru cevap C. Evet, bu da katı basıncı ile ilgili bir hatırlatma sorusuydu. Devam edelim. 4 numaralı soru. Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kaptaki suya bir miktar buz konulduğunda suyun kütle zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre 1-2-3 zaman aralıklarının hangilerinde buzun sıcaklığı sıfırdır demiş. Arkadaşlar ısıca yalıtılmış bir kabımız var. Bu kabın içerisine bir miktar su ve bu suyun içerisine getiriyoruz bir parça buz atıyoruz. Şurada buz. Şimdi ısıca yalıtılmış ortam olduğu için eğer bir ısı alışverişi olacaksa suyla buz arasında bir ısı alışverişi olacak. Dikkat edelim.
Şimdi dikkat edin grafiğe. Grafikte arkadaşlar neyi vermiş bana? Suyun kütlesinin zamanla değişimini vermiş. 0 T1 aralığında arkadaşlar suyun kütlesinde herhangi bir değişme yok. O zaman 0 T aralığında, 0 T1 aralığında su donmuyor, buz erimiyor. Çünkü suyun kütlesi değişmiyor. Demek ki bir numaralı aralıkta arkadaşlar hal değişimi yok. Sadece bir sıcak değişiminden söz edebiliriz. 2 numaralı bölgeye baktığımızda lütfen dikkat edin. Suyun kütlesi zamanla ne olmuş arkadaşlar? Azalmış. Şimdi dur, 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 dur. Suyun kütlesi niye azaldı? Durduk yere azalmadı değil mi? Suyun kütlesinin azalması demek bu kaptaki su donmaya başlıyor. Doğru mu? Evet. Demek ki arkadaşlar burada bir hal değişiminden bahsedebiliyoruz. Ve dikkat edin, ısıca yalıtılmış bir ortama suyla buzu koyduk. Birinci bölgede sıcak değişim gözlendi. Ne olur şöyle zihnimizde gözümüzün önünde canlandıralım. Sıcaklık, zaman. Demek ki arkadaşlar şurası sıfır. Suyun sıfırda donduğunu biliyorum. Ama su başlangıçta hemen donmaya başlamadı. Bir süre sonra donmaya başladı. Demek ki başlangıçta suyun sıcaklığı sıfırın üstünde, buzun sıcaklığı sıfırın altında. Ve 0 T1 yani birinci bölgede suyun sıcaklığı azalırken buzun da sıcaklığı arttı. Doğru mu? Doğru. Birinci bölgede hal değişimi yoktu. Ama ikinci bölgede bakın suyun kütlesi azalır dedim. Demek ki su donmaya başladı. Değerli dostlar, suyun donması için sıcaklığını kaça getirmesi lazım? Sıfıra getirmesi lazım. Demek ki şurası birinci bölge ise su dikkat edin şurada donmaya başladı. Hal değişimi var. Burası ikinci bölge. Demek ki arkadaşlar su ikinci bölgede donmaya başladı. Dondu, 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 dondu. T2 anına geldikten sonra kaptaki suyun kütlesi sabitlenmeye başladı. Demek ki artık T2 anından itibaren suyun hal değişimi süreci bitti. Doğru mu? Bitti. Kapta hala su var mı? Var. Demek ki arkadaşlar üçüncü bölümde, üçüncü bölgede arkadaşlar artık bir dengeye kavuştuk değil mi? Dengeye kavuştuk. Üçüncü bölgede şurası. Niçin orası? Çünkü arkadaşlar üçüncü bölgede dikkat edin su artık donmuyor. Demek ki su artık ısı kaybetmiyor. Demek ki buz ısı vermiyor. Bundan dolayı üçüncü bölge hala kapta su var, hala kapta buz var. Demek ki üçüncü bölge denge halinde arkadaşlar son sıcaklığımız sıfır. Demek ki bu soruyu şöyle de değiştirebiliriz. Üçüncü bölümde elimizde 0 santigrat derecede su artı buz karışımı varmış. Bundan dolayı diyor ki hangi zaman aralığında buzun sıcaklığı sıfırdır? Arkadaşlar buzun sıcaklığının sıfır olduğu tek bir yer var. Yalnız 3.
Grafiklerden biz bunu gördük. Evet, beşinci sorumuz. İçerisinde manometre bulunan kabın bir kenarındaki esnek zar şekildeki gibi dengededir. Buna göre X, Y gazlarının basınçları Px, Py ile açık hava basıncı arasındaki ilişki nedir? Evet arkadaşlar, kabımızın en üst kısmında esnek bir zar varmış. Esnek bir zar. Şimdi değerli dostlar, esnek zarla kapatılmış kabın içerisinde Y gazı ister istemez X esnek zara içeriden bir basınç uyguluyor. Dışarıdan da arkadaşlar bir açık hava basıncımız var. İç basınçla şu dış basınç birbirine eşit olduğundan dolayı esnek zar dengede kalmış. Demek ki iç basınç dış basınca eşittir dedim. Yani P'ye eşit P 0. Hemen X açık uçlu manometresine baktığımızda manometreler bir bileşik kap mantığı. Hemen aynı hizada iki tane nokta seçelim lütfen. A noktası, B noktası diyelim. Hepimiz biliyoruz ki A ve B noktaları aynı sıvı içinde aynı hizada oldukları için basınçlar birbirine eşit. A noktasını etkeden tek bir basınç var değerli dostlar. X gazının basıncı eşittir. B noktasına ise H dedim şuraya müsaadenizle. H yüksekliğinde bir civa basıncı var. Artı civanın dışarıdaki Y gazının basıncını aşağı doğru ilettiğini de biliyorum. Bir de iletilen Y gazının basıncı var. Buradan da şunu görüyorum. Px Py'den büyük. Px Py'den büyük. İşte X ve Y bir de açık hava basıncının büyüklük sıralaması. X büyük, Py eşit P0. Yani 5. sorumuzun doğru cevabı da Bandırma olacakmış. Sizler için kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. 6. Birbirine karışmayan, öz kütleleri farklı K ve L sıvılarının bulunduğu kapta X cismi şekildeki gibi dengededir. Bu durumda cisme etkeden kaldırma kuvveti F, kaptaki L sıvısının kütlesi ML. M musluğu açılıp sıvı akışı bittiğinde F ve ML için ne söylenebilir demiş. Peki. Arkadaşlar şu anda M musluğumuz kapalı. Kapalı durumdayken X cismine K sıvısı bir kaldırma kuvveti uygular mı? Evet hocam. L'de batan bir hacim olduğundan dolayı L sıvısı da buna bir kaldırma kuvveti uygular mı? Uygular hocam. Aşağı doğru da dikkat ederseniz X cisminin sadece bir ağırlığı. Demek ki ilk durumda X cismine yukarı yönde K'nın uyguladığı kaldırma kuvveti ile yukarı yönlü L sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti aşağı doğru olan X cisminin ağırlığına eşit. Var mı sıkıntımız? Yok bir sıkıntımız. Şimdi arkadaşlar biz M musluğunu açıyoruz. Açtık hocam. Dışarıya bir miktar sıvı akıtıyoruz. Akıttık hocam. Şimdi arkadaşlar hemen şu mürekkebimizin rengini bir değiştirelim. Karışmasın.
Hangisini alalım? Şu açık mavi alalım. Şimdi değerli dostlar, musluğu açtım dışarıya. K sıvısı akmaya başladı. Bakın şu X cisminin en üst noktasına kadar hiçbir şey değişmedi. Doğru mu? Üstteki sıvı buraya kadar boşaldı. Hiçbir şey değişmedi. Çünkü batan hacimler de değişmediği için kaldırma kuvvetleri değişmez. X aynı yerinde aynı şekilde durur. Ama artık üst taraftaki K yavaş yavaş bakın arkadaşlar aşağı doğru indikçe X cisminin sıvılara batan hacimleri değişiyor. Doğru mu? Evet. Arkadaşlar kap içerisindeki K sıvısı musluktan akmaya devam ettiği sürece X cisminin K sıvısına batan hacmi azalıyor. Doğru mu? Doğru. Batan hacim azalacağından dolayı K sıvısı tarafından X cismine etki eden kaldırma kuvveti azalıyor. Doğru mu? Doğru. Bundan dolayı değerli dostlar X cisminin L sıvısına batan hacmi ne olur? Artmaya başlar. X cisminin L sıvısına batan hacim arttıkça, şöyle çapraz çapraz çizeyim ben. Batan hacmi arttıkça bu kaptan bir süre sonra L sıvısından da taşma olacak mı? Olacak. Tekrarlıyorum. Hocam M musluğu açıldığında K sıvısı musluktan akmaya başladı. Bir süre sonra X katı cisminin K sıvısında kalan hacmi azalacağından dolayı, yani X'in K sıvısındaki batan hacmi azalacağından dolayı X cismine K sıvısı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti azalır. Kaldırma kuvveti azalacağından dolayı X cismi L sıvısına biraz daha batar. Şöyle karalıyorum arkadaşlar. X cisminin L'ye batan hacminin artmış durumu. İyi de arkadaşlar, X cisminin L sıvısına batan hacmi artacağından dolayı M musluğundan bir süre sonra L sıvısından da akmaya başlayacak mı? Bakın K bitti artık. K'nın hepsi aktı gitti. Bu sefer X cismi sıvıya bir miktar batacak ve bu durumda kaptan L sıvısı da taşmaya başlayacak. Bundan dolayı arkadaşlar, kap içerisindeki L sıvısının kütlesinde azalma gözlenecek. Çünkü L sıvısının bir miktarı musluktan taştı gitti. Doğru mu? Doğru. Peki hocam bu sıvıyı etki eden kaldırma kuvveti. Bakın son şeklini şöyle yapayım. Musluk şurada. Taşma seviyesine kadar elimizde en son yine L sıvısından kaldı. K'nın tamamı taştı. L'nin de biraz taştı. Buradan K hepsi. L'den de bir miktar bu musluktan taştı gitti.
Ama dikkat ederseniz X cisminin öz kütlesi L'ninkinden küçük. Eğer X'in öz kütlesi L'den büyük olsaydı zaten şekil 1'de X cismi L sıvısında batar konumda dururdu. Sadece X cisminin L'ye batan hacmi arttı ve hala yüzüyor. Son durumda sıvının cismi uyguladığı kaldırma kuvveti yine cismin ağırlığına mı eşit? Evet. Biraz önce arkadaşlar, biraz önce bu cisme etki eden kaldırma kuvveti yani FK artı FL cismin ağırlığına eşitti. Son durumda cisme etki eden kaldırma kuvveti yine cismin ağırlığına eşit. Demek ki kaldırma kuvveti de değişmemiş. Bundan dolayı doğru cevabımız bandı. Altıncı sorumuzda böyle bir soruydu. Yedinci sorumuz. Eşit hacim bölmeli X, Y katı cisimleri sıvı içinde şekil 1'deki gibi dengededir. Sıvının sıcaklığı delta T kadar artırılıp ısıl denge sağlandığında sistemin denge konumu şekil 2'deki gibi oluyor. X, Y cisimlerin hacimce genleşme katsayıları alfa X alfa Y, sıvınınki alfa S'ymiş. Bu genleşme katsayılarının büyüklük sıralamasını yapınız demiş. Arkadaşlar bir önceki ya da iki önceki videoda yine buna benzer bir soru çözmüştük. Hocam şunu biliyorum. 1. Sıvı ve cisimlerin sıcaklığı arttırıldığında bu cisimler ister istemez ne olacak? Genleşecek. X cismi, Y cismi ve sıvı genleşir. Doğru mu? Evet. Yani X'in, Y'nin ve sıvının genleştiği için bunların hacimleri ne olur? Artar. Peki bu bir. İkincisi, arkadaşlar öz kütlenin kütle bölü hacim olduğunu biliyorum. Hocam hacim arttığında kütle değişmiyor. Kütle sabit kalıyor. Öz kütlenin azalacağını da biliyorum. Doğru mu? Doğru. Şimdi soruya dönelim. Arkadaşlar kaptaki sıvının sıcaklığını arttırdım. İster istemez cisimler arasında ısı alışverişi oldu. Sıvının da cisimlerin de sıcaklığı değişti. X cismi, Y cismi ve sıvı. Her üçünün de ne oldu? Hacimce genleşmesinden söz edebilir olduk. Her üçü de hacimce genleşeceğinden dolayı her üçünün de öz kütlesi ne olacak arkadaşlar? X'in öz kütlesi azalır, Y'nin öz kütlesi azalır, sıvının öz kütlesi azalır. Niye? Çünkü üçünün de hacmi artacak. Peki şimdi ikinci şekle bakalım. Acaba hangisinin öz kütlesindeki artış en fazla? Bak öz kütledeki azalma ne kadar fazlaysa hacimdeki artma o kadar fazla olur.
Hacimdeki artma ne kadar fazlaysa genleşme o kadar fazla olur. Genleşme katsayısı da o kadar büyüktür yorumunu yaparız. Yani genleşme katsayısı büyük olanın öz kütlesindeki azalma daha fazla olur. Şekle baktığımızda X biraz önce iki hacmini batırmıştı. Şimdi bir hacmini batırmış. Hemen X ile sıvıyı karşılaştırırsanız, X ile sıvıyı karşılaştırın. Arkadaşlar hangisi daha fazla genleşmiş? Hangisinin öz kütlesi daha fazla azalmış? X'in. X'in öz kütlesi sıvıya göre daha fazla azalmış. Bundan dolayı X'in genleşme katsayısı sıvınınkinden büyük olmuş. Doğru mu? Doğru. Peki Y ile sıvıyı karşılaştıralım ya da Y ile X'i karşılaştıralım arkadaşlar. Hocam sıvıyla Y'yi karşılaştırırsam. Hocam sıvının da öz kütlesi azaldı, Y'nin de öz kütlesi. Ya Y biraz önce yüzüyordu hocam. Şimdi askıda kalmış. O zaman soruyorum size. Sıvı Y. Hangisinin öz kütlesi daha fazla azalmış? Hangisinin? Sıvının. Sıvının öz kütlesi daha fazla azaldığı için Y sıvının içerisine daha fazla batmış. Sıvının genleşmesi Y cisminin genleşmesinden fazla olduğu için sıvının genleşme katsayısı da Y'nin genleşme katsayısına göre daha büyüktür. Yani cevap Adana. İşte arkadaşlar 5 numaralı testimizin de son 7. sorusunu çözdük. Evet değerli arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda da 6. testte bulunan karışık 7 sorunun çözümünü inşallah birlikte göreceğiz. 6. testteki soru çözümünde görüşünceye kadar kendinize iyi bakmanızı istiyorum. İyi günler.